Hayatın içinden devam ediyor.
Sevgili dinleyenler, şiir dolu bir yayın an itibarıyla sizleri bekliyor. Bugün şiir üzerine konuşacağız değerli dinleyenler ve şiirin hayatımızın vazgeçilmezi olmasına yardım eden öğretmenlerimizi konuk ediyoruz stüdyomuzda. Tarsus'ta görevli öğretmenlerimiz Veysel Durmaz ve Serap Davarcı şu anda sizlerle. Hem Serap Hocam hem de Veysel Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
İzninizle Veysel Hocam, Serap Hanım'la başlamak istiyorum.
Tabii.
Serap Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün şiir üzerine konuşacağız. Tabii sizin şiir sevginizden de bahsedeceğiz ama sizi tanıyalım biraz hocam.
Serap Davarcı, 71 Tarsus doğumluyum. Öğretmenim.
Ne öğretmenisiniz hocam?
Endüstri Meslek Lisesi'nde çalışıyorum. Elektrik elektronik öğretmenim ama E'den dolayı edebiyatçı zannediyorlar beni her zaman. <laughs> Evet, elektrik elektronik.
Şiir sevgisinden dolayıdır belki.
Çok çok seviyorum, evet. Hem yazmayı hem okumayı.
Hocam aslında alanınız farklı olsa da bu tabii şiir sevmeye engel değil. Yani hangi alanda olursanız olun, içinizde o duygu varsa, o ruh varsa zaten akıp gidiyor şiir. Sizin peki şiir merakınız ne zaman başladı?
Hani her zaman derler ya çocuk yaştan başlamıştı diye. Aslında öyle, evet, küçük yaşlardan itibaren şiir yazmayı seviyorum. Ancak şiir okuma ve şiire yönelik ses tonumun olduğunu bir tesadüfle fark ettim. Bir gün bir kayıt yapmışlardı. Televizyonda baktım, çok güzel bir ses var. Kafamı kaldırdım, baktım ben konuşuyorum. Kendi sesimi ilk defa televizyondan duyduğumda, aa dedim, benim sesim mikrofonikmiş. Ondan sonra daha farklı gelişti. Bu şekilde.
Çok da iyi hocam. İyi ki.
Evet, güzel güzel oldu.
Hani iyi ki o gün kendi sesinizi dinleyebilmişsiniz.
Evet, gerçekten öyle olmuştu.
Hocam şimdi izninizle Veysel Hocam'a da geçmek istiyorum. Veysel Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizleri de tanıyalım.
Ben Veysel Durmaz. Şehit Ayhan Bozpınar Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm.
Aynı zamanda edebiyat.
Branşım Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Ben yazamıyorum. Hani zorladım biraz da bu taşıma suyla değirmen dönmüyormuş.
<laughs> Estağfurullah hocam, estağfurullah.
<laughs> Ama şiirle ben de ilkokulda bir bayram töreninde, hangisi olduğunu tam hatırlamıyorum ama kuvvetle muhtemel Bandırma Vapuru şiirini okuduğum için 19 Mayıs olsa gerek.
19 Mayıs olma ihtimali var, evet hocam.
Öylece tanıştık şiirle. Daha sonra ortaokul yıllarında, lise yıllarında, hele hele lise yıllarında edebiyat öğretmenim beni ittirdi. Programlarda şiir okuttu, sunuculuk yaptırdı. Velhasılı kelam derslerde de şiir üzerine çok güzel öğretileri vardı bize.
Şiiri bize sevdiren o öğretmenime ben Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet hocam. İşte bir öğretmenin etkisi.
Evet.
Yani çok net. Çok net hissediliyor.
İnşallah biz de öğrencilerimizde benzer izleri bırakabiliriz diye çabalıyoruz.
İnşallah hocam. O vesileyle seçtiniz değil mi hocam edebiyat bölümünde?
Tabii, tabii. Beni zehirleyen o oldu.
<laughs> Ama güzel bir zehir bu.
<laughs> Yani, evet, tabii güzel bir zehir.
Hakikaten çok güzel bir zehir.
Allah herkese nasip etsin. Sadece edebiyat öğretmeni olanlar değil, işte Serap Hocam burada, elektrik elektronik öğretmeni. Toplumumuzda tanınmış isimler var. Aslında meslekleri çok farklı olmasına rağmen biz onları şairlikleriyle, bestekarlıklarıyla veya ses sanatkarlıklarıyla tanıyoruz. Demem o ki meslek ne olursa olsun, kazanç kapısı ne olursa olsun insanın hayatında bir yerinde mutlaka sanat olmalı.
Evet.
Bu şiir olur, roman olur, müzik olur, resim olur, heykel olur. Estetik bir taraf mutlak surette olmak durumunda.
Kesinlikle öyle hocam. Kesinlikle öyle. Şiir dedik hocam. Şimdi birazdan şiirin önemine geçeceğiz. Gençlerle özellikle şiiri tanıştırmak, biraz da sevdirme konusuna geçeceğiz ama geçmeden sizler tabii bugün bizlere şiirler de hazırladınız. Sizlerle başlayalım hocam. Bize bugün ilk olarak hangi şiiri okumak istersiniz?
Talat Ülker hocamız var. Gümüşhane Üniversitesi'nde öğretim üyesi, öğretim görevlisi. Onun çok hayran olduğum bir şiiri var. Sevda Tekerlemesi diye.
Memnuniyetle hocam. Hazır olduğunuzda dinleyelim.
Tabii ki. O şiire geçmeden evvel hani ben şöyle söyleyeyim. Hani şiir şuur işi. Şiirle şuur aynı kökten geliyor. Seziş demek, bilinç demek, kavrayış demek. Şiir okuyan, yazanları zaten hani söylemiyorum bile.
Tabii. Bambaşka bir boyut hocam.
Şuuru gelişir, bilinci gelişir, zihni gelişir, kelime hazinesi gelişir. Bildiği kelimelerin anlam zenginliklerini fark eder. Böylece kendisini daha iyi ifade eder. Şu an toplumumuzda maalesef insanların kendilerini ifade etmede sıkıntılar yaşadığını görüyoruz.
Doğru.
Normal yollarla kendilerini ifade edemedikleri için istenmedik şekillerde maalesef haberlere konu oluyorlar.
Evet maalesef hocam.
Halbuki okumak gelişmektir deriz. Şiir okumak çok daha ötesidir.
Evet, şiirin öyle büyülü bir tarafı var ama özellikle edebiyat sever birisi olarak.
Tabii.